Tekrardan merhaba arkadaşlar. Kümeler sorularıyla devam ediyoruz. Bir sınıfta edebiyat ve tarih derslerinden yalnız birinden geçenler 15, en az birinden geçenler 20. En çok birinden geçenler 25 kişi. İki tane dersimiz var arkadaşlar. Biri edebiyat, diğeri tarih. Bunlar tarihten geçenler arkadaşlar. Şurasına X diyelim, Y diyelim, Z diyelim. Bir de en dışarıda hiç geçmeyenler T olsun arkadaşlar. Bu durumda demiş ki yalnız birinden geçenler 15. Yani X artı Z eşittir 15. En az birinden geçenler, X, Y, Z arkadaşlar. X artı Y artı Z eşittir 20. En çok birinden geçenler 25 kişi. En çok biri dediği zaman da arkadaşlar X artı Z artı T eşittir 25 kişiymiş. Buna göre sınıf mevcudu kaçtır? Yani bize sorduğu soru X artı Y artı Z artı T kaçtır diyor. Şimdi inceleyelim arkadaşlar. Bakın X artı Z 15 ise bakın X, Z 15 olduğu için Y buradan 5 kalacak. Şu X'in toplamı 15 olduğu için. Yine X ve Z 15 olduğu için T'ye 10 kalacak arkadaşlar. Peki getirip yerine yazalım. Bakın X ile Z 15, X ile Z 15, Y'yi ekliyorum Y 5, T'yi ekliyorum arkadaşlar T de 10. Eklediğimiz zaman 25, 30 ediyor arkadaşlar. Devam ediyoruz. 24 kişilik bir topluluk İtalyanca ve İngilizce dillerinden en az birini bilenlerden oluşmaktadır. Bakın İtalyanca bilenler ikisi de İ ile başladığı için arkadaşlar bir tanesinde farklı bir harf. Dediğim gibi İngilizcenin E'sini verelim arkadaşlar. İtalyanca veya İngilizce dillerinden en az birini bilenlerden oluşmaktadır. Yani 24 kişi varmış bunların içerisinde. Bu toplulukta İtalyanca bilenler İngilizce bilenlerin 3 katı olduğuna göre sadece İngilizce bilen kaç kişi vardır? Bakın şöyle incelersek X diyelim, Y diyelim, Z diyelim. Bu durumda X artı Y artı Z eşittir 24 kişi. İtalyanca bilenler İngilizce bilenlerin 3 katı. İngilizce bilenler Y artı Z'nin İngilizce bilenlerin 3 katı İtalyanca biliyormuş. Yani X artı Y'ye eşit olacak arkadaşlar. Bu durumda şurayı bir dağıtalım. 3Y artı 3Z eşittir X artı Y. Buradan da arkadaşlar Y'yi de diğer tarafa atarsak 2y artı 3z eşittir x. Bize ne vermişti? X artı y artı z eşittir 24. Bir denklemde yerine yazarsak arkadaşlar, şu eşitliği şu denklemde yerine yazarsak ne olacak? Bu durumda bakın x artı y artı z eşittir 24 vermişti. Biz de x'i ne bulduk? 2y artı 3z bulduk. Getirip yerine yazıyorum arkadaşlar. X yerine 2y artı 3z artı y artı z eşittir 24. Bu durumda ne olacak arkadaşlar? 3y artı 4z eşittir 24 olacak. Burada biraz farklı bir denklem çözme taktiği kullanacağız arkadaşlar. Bunlara tahmini birer değer, tam sayı olmak zorunda değer verirsek çok rahat bir şekilde görebilirsiniz ki y buradan 4, z de 3 olmak zorunda. Neden? İkisi de bu şekilde olduğu zaman 12'ye 12, 12'ye 12 yapar arkadaşlar. Toplamda 24 olur diyoruz arkadaşlar. Z'nin de 3 olması lazım. Bunlar olduğu durumda da x'e değer verirseniz zaten toplamda 24 olduğunu görecek. Bize soru ne sormuş? Sadece İngilizce bilen kaç kişidir? Sadece İngilizce bilen Z, Z de 3 olarak hesaplanır arkadaşlar. Devam ediyorum. P ve T gazetelerinden en az birini takip edenlerden oluşan bir sınıfın %40'ı P gazetesini, %80'i T gazetesini alıyor. Bakın. P gazetesi, burası da T gazetesi. Buradan başka dışarıda bir şey yokmuş. P gazetesini takip eden %40'mış arkadaşlar. T gazetesini takip eden %80'miş. Bakın topladığın zaman %120 yapıyor. Bunun olmaması için kesişim kümesinin %20 olması gerekiyor arkadaşlar. Burası %20 ise bakın burası da %20, burası da %60 olması zorunlu. İki gazeteyi de takip eden 10 kişi varmış. Bakın iki gazeteyi takip eden kim var? Yani %20'lik dilim 10 kişiymiş. %20'si 10 kişi ise sınıf mevcudu kaçtır? %100'ü kaçtır diyor arkadaşlar. %100 sınıf mevcudu %100. Bakın 5 katını alırsak buranın 5 katı buranın 5 katı olacağından dolayı 50 kişi diyoruz arkadaşlar. Devam ediyorum. X ve Y romanlarından en az birini okuyan kişilerden %50'si X romanını, %60'ı Y romanını okumuştur. Bakın aynı tip soru X romanı olsun, Y romanı olsun. X romanı, Y romanı.
X romanını takip eden %50, Y romanını takip eden %60. Arkadaşlar bunun mümkün olmasının tek sebebi, yine söylüyorum, kesişimlerinin bunların farkının olması gerekiyor. %50, %60, %110 eder. Bunun olmaması için buranın %10 olması gerekiyor. Burası %10 ise burası %50 ve burası %40 olması zorunlu. İki romanda okuyan sayısı 5'miş. Yani %10'u 5 kişiymiş arkadaşlar. 5 kişi ise sınıf mevcudu kaç kişidir? Bir önceki sorunun tıpatıp aynısı. %100'ü kaç kişidir? Bu sefer bunun 10 katını alacağım. Buranın 10 katını almış. Buranın da 10 katı olacak. Sonuçta tesadüf eseri aynı geldi arkadaşlar. 50 kişi diyoruz. 35 kişilik bir sınıfta yalnız Fransızca ve yalnız İtalyanca konuşanların toplamı her iki dilde konuşanların 4 katıdır. 5 kişi her iki dili de konuşamadığına göre yalnız bir dili konuşan kaç kişi vardır? Bakın bu sefer Fransızca ve İtalyanca. Bunları konuşanlar 5 kişi her iki dili de konuşamadığına göre 5 kişi dışarıda olacak arkadaşlar. Bunlar hiçbir dil bilmeyenler. Geri kaldı 30 kişi, 35 kişiden 30 kişi kaldı. Yani X, Y, Z dersek arkadaşlar X artı Y artı Z eşittir 30 kişi kaldı. Şimdi demiş ki İtalyanca konuşanların toplamı her iki Fransızca ve İtalyanca konuşanların toplamı yalnız Fransızca ve yalnız İtalyanca, yani X artı Z, yalnız Fransızca yalnız İtalyanca toplamı her iki dili de konuşanların 4 katıdır. Yani 4y'ye eşitmiş arkadaşlar. 5 kişi her iki dilde konuşan, yalnız bir dili konuşan kaç kişi vardır? Bize X artı Z'yi soruyor arkadaşlar. X artı Z eşittir soru işareti. Bakın şu eşitlikte X artı Z yerine 4y yazarsak bakın ne oluyor? 4y artı y eşittir 30. Yani 5y eşittir 30'dan y eşittir 6 çıkar. Y 6 ise bize x artı z'yi soruyor. X artı z 4y olduğu zaman 4 çarpı 6'dan 24 kişiyi bulmuş oluruz arkadaşlar. Devam ediyorum. 60 kişilik bir sınıfta kimyadan kalanların sayısı sadece biyolojiden kalanların sayısı ve bu iki dersten de geçenlerin sayısına eşittir. Bu sınıfta hem kimyadan hem de biyolojiden kalanların sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Bakın önce sınıfımı çizelim. Kimya, biyoloji. Kimya, biyoloji. Kimyadan kalanların sayısı sadece biyolojiden kalanların sayısı ve bu iki dersten kalanların, iki dersten de geçenlerin sayısı. Bunlar kimyadan kalanlar olsun. Bunlar da biyolojiden kalanlar olsun arkadaşlar. X, Y, Z. En son dışarıya da ne yazacağım arkadaşlar? T yazacağım. Bu durumda bakalım. Sadece kimyadan kalanların sayısı, sadece kimyadan kalanlar X. X arkadaşlar. Sadece biyolojide kalanların sayısı o da Z. Ve bu iki dersten de geçenlerin sayısını eşitmiş. Bunlar da T'yi eşitmiş arkadaşlar. Şu üçü birbirine eşitmiş. Bu sınıfta hem kimyadan hem de biyolojiden kalanların sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Hem kimyadan hem de biyolojiden kalanların sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Eşitliği sınıf mevcudunda bir yerine yazalım arkadaşlar. X artı Y artı Z artı T 60 kişi. 60 kişi olduğu için X yerine X, Y yerine Y, Z yerine X, T yerine X yazdığım zaman 60. Bu durumda 3x artı Y eşittir 60 olur. Bize ne sormuş? Hem kimyadan hem de biyolojiden kalanların sayısı. Yani Y'yi yorumla diyor. Y nedir diye soruyor arkadaşlar. Bu durumda Y eşittir 60 eksi 3x olacak. Bakın 3 parantezine alırsam burayı 20 eksi x olacak. Arkadaşlar Y kesinlikle ve kesinlikle 3'ün katı olmak zorunda. 3 ile bir sayının çarpımı olacak. Peki şıklara bakalım. 3'ün katı olmayan var mı? 9 3'ün katı, 12 katı, 18 katı, 24 katı. Cevabımız 20 olacak arkadaşlar. Devam ediyorum. Bir sınıfta hem futbol hem de voleybol oynayanların sayısı 5. Hem futbol hem voleybol oynayanlar sayısı. Bakın futbol, voleybol. Her ikisini oynayanların sayısı 5'miş arkadaşlar. Futbol veya voleyboldan en az birini oynayanların sayısı 15'tir. Yani x, y, z, x, y dersek arkadaşlar en az birini oynayanlar, yani x artı y artı 5 eşittir 15'miş. Şu üçü bileşim kümesi 15'miş. Futbol oynayanların sayısı voleybol oynayanların sayısından 4 fazlaymış. Futbol oynayanlar x artı 5, voleybol oynayanlardan 4 fazlaymış. Yani y artı 5'ten 4 fazlaymış. Bu durumda arkadaşlar x eşittir y artı 4 olur görüyorsunuz. Hemen şu denklemden Aşağıya çekersek arkadaşlar bakın x artı y ne olacak? X artı y eşittir 10 olacak. Peki x ne? Y artı 4. Getirip yerine yazıyorum. Nerede? X artı y eşittir 10'da x yerine y artı 4 yazıyorum. Y artı 4 artı y eşittir 10. 2y eşittir 6. Y eşittir 3 çıkacak arkadaşlar. Y 3 ise hemen x'in de 7 olduğunu bulabiliriz. Buna göre ne demiş? Bu sınıfta futbol oynayan kaç kişi vardır? Futbol oynayan x artı 5 olduğu için x artı 5, 7 artı 5'ten 12 kişi diyoruz arkadaşlar. 5 kişinin yabancı dil bilmediği bir sınıfta diğer öğrenciler Almanca, İngilizce dillerinden en az birini bilmektedir. Bakın Almanca, Almanca bilenler, İngilizce bilenler, Almanca, İngilizce bilen 5 kişi iki dili de bilmiyor arkadaşlar. 5 kişi dışarıda kaldı. Almanca bilmeyenlerin sayısı ile İngilizce bilmeyenlerin sayısının toplamı 20 kişi. Bakın X diyelim, Y diyelim, Z diyelim. Almanca bilmeyenler Z artı 5, İngilizce bilmeyenler X artı 5. Toplamı kaç kişiymiş? 20 kişiymiş. Arkadaşlar buradan rahatlıkla görürsünüz ki X artı Z eşittir. Onu karşıya atarsak 10 bulduk. Devam edelim. Toplam 20. Bu sınıfta tek bir dil konuşabilenlerin sayısı kaçtır? Bakın zaten tek dil konuşanlar X ve Z'dir. Bunu da 10 olarak bulduk. Direkt soruda onu sormuş zaten. Zaten bilin ki arkadaşlar kümelerde veya başka problemlerde size vermediği hiçbir şey sormayacaktır. Yani ekstradan şunu sorarsa ne yaparım, şunu sorarsa ne yaparım şeklinde düşünürseniz kesinlikle hata yaparsınız. Size verilenleri mümkün olduğu kadar işlemeye çalışın. Bir sınıftaki öğrenciler en az bir yabancı dil bilmektedir. Bu sınıftaki öğrencilerin 2 bölü 3'ü İngilizce, 2 bölü 5'i Fransızca bilmektedir. Her iki dili de bilen 8 öğrenci olduğuna göre sınıf mevcudu kaç kişidir? Şimdi sınıf mevcuduna bir tane uyduruktan bir sayı atacağım ama bakın 3'ün ve 5'in bir katı olsun arkadaşlar. 3'ün ve 5'in ortak katı kaç? 15. 15, 15x olsun arkadaşlar. Sınıf mevcudunun tamamı. Sınıfımın tamamı 15x. Bu durumda gelin şimdi oluşturalım. Burası İngilizce bilenler, burası da Fransızca bilenler olsun. İngilizce bilenler, Fransızca bilenler. 2 bölü 3'ü İngilizce. 2 bölü 3'ü İngilizce ise 2 bölü 3 çarpı 15'ten sadeleşirse 15x'ten sadeleşirse 10x neresi İngilizce biliyor. Bakın burası 10x. 2 bölü 5'i Fransızca bilmektedir. Onu da hesaplayalım. 2 bölü 5 çarpı 15x arkadaşlar sadeleşirse ne yapacak? 3'ten 6x'te Fransızca biliyor. Her iki dili de bilen 8 öğrenci. Bakın şurası da 8 öğrenciymiş. Burası 8 ise hemen hesaplayabiliriz. 10x eksi 8. Burası da 6x eksi 8. Peki sınıf mevcudu kaç kişidir diyor. Hadi hepsini toplayalım arkadaşlar. Bakalım ne olacak? Sınıf mevcudumuz 10x eksi 8 artı 8 artı 6x eksi 8. Bizim sınıf mevcudumuz kaçtı arkadaşlar? 15x. Buna eşit olacak. Bu durumda bakın 16x bunlar gider. 16x eksi 8 eşittir 15x. Bu durumda x eşittir 8 oluyor. X 8 ise sınıf mevcudumuz kaç kişi? 10 15x çarpı 15x olduğu için 15 çarpı 15x sınıf mevcudu 15 çarpı 8'den kaç edecek? 120'yi bulmuş olacağız arkadaşlar.